Şimdi Enis arabayı yıkamak istediği için dışarıya çıkacağız. Ben de böyle birazcık markete falan gitmeyi planlıyorum. Çünkü evdeki sebzelerin çoğu bitti. Salata için de böyle malzeme falan almam gerekiyor. Öyle çıkıyoruz şimdi. Birlikte yemeğimi falan hazırlamıştım Enis gelmeden önce. O da eve gelirken büyük bir klima getirmiş. Onu açtık, birazcık serinledik. Şimdi de çıkacağız. Nasipse eğer hazırlanıp da gelebilirseniz. Sizler neler yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Bayramınız nasıl geçti? Böyle şu e, araba yıkama yerine kadar, yani petrole kadar ben kullandım. Çünkü o rayların içerisine <laughs> arabayı ben sokmakta zorlanırım. Cesaret edemiyorum, o yüzden şoförlüğü artık yine tekrar Enis'e bırakıyorum.
Singen'deki Lidl'a mı gidelim?
Bence Lidl'a gidelim.
Evet ama Singen'deki de yani. Buradakinde birçoğu zaman bir şey olmuyor yani.
Fark etmez. Hı? Singen'dekine de gidebiliriz. Fark etmez. Sadece Lidl'a gideceğiz.
Başka bir şey yapmayacağız. Sadece Lidl'a gideceğiz değil mi?
Hı hı. Çok güneş var. Ay, kirpiğimde sinekler var. Her yerde sinekler var ya. Mesela. Ne alayım bari? Hepsi çok iyi.
Hepsi şey değil ya. Hepsinin tadı güzel değil aşkım.
Ha.
Geçen aldığımız
Orada bak hemen. Şurada. Hı. Hmm, maske. Hı.
Schmeißer.
Bunu mu alayım, bunu mu? Herkese tekrar merhaba. Sanırım en son videoyu çektikten iki gün sonrasında olmalıyız. Ee, o gün neler aldığımı falan size gösteremedim. Geldiğimde biraz rahatsızlanmıştım. Öyle. Şimdi eksik kalan böyle bir şeyler falan var. Onları alacağım. Bu alışveriş faslını da bitirdikten sonra inşallah bugün dinleneceğim. Çünkü yarın misafirim var. Yarın hiç dinlenebileceğimi düşünmüyorum. Şimdi eşyalarımı falan hazırlayayım. Gittiğimiz yerde tekrar videoyu açarım. Şu, şu üçü arasında kaldım. Şu mu, şu mu, şu mu?
Bu aynı olduğu için aşağıya iniyor.
Onu daha çok beğendiğim için <laughs> ondan iki tane koydum. Etkilemek istedim seni. Ama bilmiyorum hangisi.
Hı.
Bu mermer görünümlü. Bu da.
Bunu şeyden dolayı beğendim. Her ne kadar var ama bunu eleyelim ya.
Bu çok ağır.
Bu ikisi daha güzel.
Eleme, dur bir karar verelim.
Tam işte karar bunu eliyoruz.
Önce.
Bu ikisi.
Ben elemiyorum onu şu an. Bulaşık tabletleri burada değil. Şuradalar, solda hemen galiba. Bunu mu diyordun?
Evet. Bu Multi Power, bu Multi Power Revolution, bu güya daha. Ve bunu alalım abi.
Tamam, onu al o zaman.
Başka bir şey?
Evde şundan var mıydı, gördün mü?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. O yüzden alayım. Çıkabilir.
Ya bunlar iki euro. Alıyoruz mu bunlardan?
Yani inşallah yenir.
Hı?
İnşallah yenir. Üzüm aldım, bunu aldım. Kayısı almayacağım. Alabilirim. Bunu mu alayım?
Al aşkım. Bir şey söyleyeceğim. Ben gidiyorum şimdi. Şunu da tut şöyle. Alalım. Bak dur şunu alalım. Bu çok güzel. Sana şunu da alalım.
Bir de şöyle kırışıklı var. Normal portakal var.
İkişer tane mi alsak?
Hı hı.
Bunlardan.
Ay kusura bakma. Bak burada da var. Hmm. Şu multi de alabilirsin.
Onu mu alalım, bunu mu alalım? Bunu alalım bence.
Al.
Onu da mı?
Şunu alabilirsin. Çilekliymiş. Ben çilek seviyorum ya.
Hı hı. Ya tamam, böyle alalım.
Bir tane daha al.
O zaman bunun farklı mı?
Farklı. Ya da onu al.
Hmm, bunu alalım.
Marakuyalıyı almadıysan ondan alabilirsin.
Marakuya tamam.
Tamam, yeter bu kadar.
Yani
Evde de başka kola falan var.
bunlar hani almıştık ya şeyden, hatırlıyor musun?
Hı. Hatırlamıyorum valla.
Penny'den Şüphetin bana söylemişti, çok güzel. Normalde ben şekerli şeyleri bıraktım.
Hı.
Ama bunu görünce bugün biraz şey yapacağım.
<laughs> Bak seninkinden var.
Aynen. Tonik. Hı?
Bu mu fiyatı? Keşke. Bir de böyle mi?
Evet, farklı renkler diyor.
Bence bu renk daha güzel.
Aynen, gold rengi en sevdiğim renk bu hayatta. Bakalım içine. Lütfen.
beş euro da. Tamam olsun. Böyle kase beş tane. Bir euro tanesi.
Arabayı benden önce kullanan herhalde hiç arabaya bakım yapmamış. Herhalde yıkamamış bile. Zaten biliyorsun araba bayağı pisti aldığımızda.
Evet ama koşarak gidiyorsun, yetişemeyeceğim. Bu arada biz Türk marketine geldik şu an. Ne alalım?
Eyvah. Hani yarın için bunu bence.
Evde dursun diye de şundan alayım bir tane. <clears throat>
Çok güzel durmuyor değil mi?
Fena değiller. Yok başka. Tamam al o zaman.
Hmm, bu sanki daha güzel duruyor. Hepsi aynı. Alalım.
Bir yapraktan bir şey olmaz. Bunu
Hadi bunu alalım.
çok küçükleri var çünkü içlerinde bayağı bayağı küçükler. Heh, mantar alacağım. Bunu alayım.
Bunu mu o bir saniye Kräuterbutter?
O sarımsak.
Knoblauch. Bu sarımsaklı. Bu hangisini alalım?
Bilmem, bunu al. Aa, basmak kalmamış.
Antep fıstığı da alalım.
Çok yoruldum. Sabahtan beri bir de temizlik yaptığım için şu an ayaklarımın böyle zonk zonk zonkladığını hissediyorum. Ve yapmam gereken birkaç işim daha kaldı eve gittiğimde. Aynı zamanda bu aldığım her şeyi yerleştirmem lazım. Öyle. Şimdi marketimiz bitti zann- bitti zannediyorduk. Ama burada işte kedi dili yoktu. Ondan sonra işte beyaz çikolata vardı ama almadım. Çünkü başka bir markete gideceğiz diye. Aynı zamanda yumuşatıcı da yoktu. O yüzden şimdi Aldi'ye gideceğiz. Orada garanti olduğunu bildiğimiz için. Öyle. Oraya gidelim. Ondan sonra eve gittiğim zaman neler aldığımı, ama bugün neler aldığımı sadece gösterebilirim. Eve gittiğimde görüşürüz.
Schön, schönes Wochenende.
Şimdi eve geldik. Neler aldığımı göstermeye hemen hızlıca başlıyorum. Salata için şöyle küçük çiğ domatesler aldım. Şu ekmekleri misafirlerimiz seviyor. Bunu misafirlerimiz için aldım. Normalde ben de seviyorum ama böyle bir bıkkınlık geldi çok sık yemekten. Sonra şöyle pasta yapacağım. Pasta kreması aldım. Şöyle bir tane cips aldım. Tuzlu. Türk marketinden çorbalar aldım. Böyle tavuk suyuna çorba ama e, Kosova'daki gibi çorbalardanmış bu. Şöyle bir tane kremalı mantar aldım. Bir tane de kremalı sebze çorbası aldım. Diğerleri de böyle aynı bunlardan ama karışık. Çekirdek aldık kendimize. Daha çok Enis'e. Ben çok yemiyorum.
Enis'in canı çok çekiyormuş. O yüzden noodle aldık. Bu akşam yemekte noodle yapacağım. Böyle mini roman marul aldık. Şunlardan. Bir tane domates salçası aldım. Şöyle sucuk aldık. Destan'ın. Böyle iki kilo et aldım. Etin de kilosu sanırım şey on iki euroydu. Bunu hemen dolaba koyup geliyorum. Bu arada şuradaki tabloyu ben yaptım. <laughs> Geçen sene olması lazım. Bu fenerlerimi de Türkiye'den getirmiştim. Bu gördüğünüz deri paspasımı da e, teyzem yaptı. Karışık meyve aldım donmuş. E, sanırım bunu ya cheesecake'in üzerine yapacağım ya da kendim başka bir tatlı yapmayı planlıyorum. E, onun üzerine. Böyle tiramisu'msu bir pasta yapacağım ama yani tiramisu ile alakası olmayan bir pasta. O yüzden böyle şey kedi dili aldım. Ondan sonra bir de böyle basmati pirinç aldık. Bu sefer Aldi'ninkini aldım. İnşallah aynıdır yani. Tatlının üzerinde böyle rendelerim diye şöyle bir tane de beyaz çikolata aldım. Şöyle ekmekler aldık. Misafirler için. Şu küçük turşulardan da böyle servis yaparım diye küçük turşulardan aldım. Aslında evde büyüğü vardı. Sonra böyle üç tane e, krema aldım. Böyle hazır, hemen yapıp hazır olsun diye. Hmm, belki yarın yaparım, belki de hiç yapmam. Ama yine de evde dursun diye aldım. Az havuç vardı. O yüzden böyle birkaç tane de havuç aldım. Bir kilo yani. Birkaç tane diyorum ama. Enes çok seviyor şu zeytinleri Marmara Birliği. Bu zeytinlerden aldık. Ve misafirler için böyle küçük muzlardan aldım. Bir de normalde anneannemin evinin arkasında böyle armutlar oluyor. Böyle bir hevesle aldık. Bakalım beğenecek mi? Bir de mayonez aldım. Ortaya karışık meze falan koymak için küçük kaseler aldım. Ama beş tane aldım. Yeter diye düşünüyorum. Bir de bunların böyle büyük boyları da var bende. E, makyaj masamın taburesi kırıldı. Ayağı kırıldı yani. O yüzden onu yapıştırıp vidalayacak Enis bugün nasipse. Böyle yapıştırıcı almış. Ve diğer kremalar burada.
Tuvalet için şöyle iki tane de koku aldım. Bu mavili sarılı olanı biliyorum ama bunun kokusunu bilmiyorum. Deneyeceğim, bakayım beğenecek miyim. Bir de böyle bir kek kalıbı aldım. Şunu beş euroya aldım. Hala da inanamıyorum. Yani çok hoşuma gitti gerçekten. Normalde böyle eve fazlalık olarak görürüm ama yapacağım tatlı için buna ihtiyacım vardı. O yüzden hemen aldım. Sonra şöyle bir servis peçetesi aldım. Tatlı için böyle kaymak gibi bir şey aldım. Mascarpone, yani mozzarella aldım. Bunu da salata için aldım. Böyle iki tane kuark aldım. Yine Enis yesin diye, benim de tatlıda kullanmak için. Ve bir kahve ve bir yoğurt daha aldım. Kremalı mantar yapmayı düşünüyorum yarın etin yanına. O yüzden böyle aldım. Böyle büyük bir salatalık. Yine domates almışım. Bunu neden aldım bilmiyorum. Şeftali. Şöyle üzüm aldım. Antep fıstığı aldım. Şimdi bir de ceviz aldım. Aslında çok sevmem ama misafir için kullanırım diye düşündüm. Bir de mutfak için şöyle bir fırça aldım. Sırf renginden dolayı, çünkü ev, şeyde, mutfak eşyalarında, temizlik eşyalarının hepsi şu renk. Çünkü her şeyi lavantalı alıyorum. Ve geriye kalan her şey böyle içeceklerden ibaret. İşte farklı meyve aromalı bu markanın içeceklerinden aldık. Tablet aldık yine D M'in ama D M'in başka bir versiyonunu aldık. Çünkü diğer markasını beğenmiyoruz. Bunu deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Lavantalı bir bulaşık sabunu aldım. Sıvı sabunluk aldık. Yani hatta oradayken söylemiştim hangisini seçelim karar veremiyoruz. En son bunda karar verdik. Fiyatı da böyle on üç euro. Hindistan cevizli bir şampuan aldım kendime. Bu saçları yumuşacık yapıyor ve mis gibi Hindistan cevizi kokutuyor. Bu aralar buna sardım. Diğeriyle beraber ikisini kullanıyorum. dört tane enerji içeceği. Bütün alışverişimiz bu kadardı. Toplamda bütün alışverişimizde bu gösterdiklerimin hepsi yüz elli euro tuttu. Şöyle tekrar göstereyim. İçecekler burada. Burada da var. Ve burada da var. Böyle ayrı ayrı koydum biraz ama. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bugün gerçekten çok yoruldum. O yüzden şimdi böyle bir enerji içeceği içip dinlenip temizliğime devam edeceğim. Görüyorsunuz bakın burayı da silmişiz ama izler kalmış. Bunları da tekrardan silmem lazım.
Öyle, yarın hazırlanıyoruz. E, hastalandığım, ameliyat olduğum için beni ziyaret etmeye geliyor akrabalarımız. O yüzden böyle güzel bir hazırlık yapmaya çalışıyorum. İnşallah her şey güzel olur. Öyle. Videoyu burada sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.